M H P lideri Devlet Bahçeli'nin seçimler zamanında yapılacak açıklaması erken seçim tartışmalarına nokta koyar nitelikte olsa da gazeteci Fatih Altaylı bu çıkışın perde arkasında daha derin bir gerilimin işaretlerini gördüğünü ifade etti. Altaylı'ya göre Cumhur İttifakı içinde görünmeyen ama hissedilen bir çatlak oluşmuş olabilir. Bahçeli'nin çürük ifadesiyle sert tepki gösterdiği isim, M H P'ye yakınlığıyla bilinen eski milletvekili ve köşe yazarı Mümtazer Türköne oldu. Türköne'nin Cumhur İttifakı'nın geleceğine dair yaptığı çıkış kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı. Fatih Altaylı, Türköne'nin bu sözlerinin sıradan bir yorum olmadığını, M H P içinden gelmesi nedeniyle özellikle önemli olduğunu vurguladı. Altaylı, Türköne'nin açıklamasının ardından Bahçeli'nin öfkeyle yanıt vermesini, ittifak içinde fikir ayrılıklarının artık görünür hale geldiği şeklinde yorumladı. Bahçeli kolay kolay cevap vermez ama verdiğinde de hafif bir dille konuşmaz. Bu klasik bir M H P refleksi diyen Altaylı, M H P'nin çıkışının aslında içerideki huzursuzluğun üstünü örtme çabası olabileceğini ileri sürdü. Gazeteci bu gelişmelerin üzerine bir metaforla yaklaşarak Cumhur İttifakı'nın camına bir yerden taş isabet etmiş gibi. O cam kırılmadı ama çatladı. Çatlağı görenler yavaş yavaş bunu dillendirmeye başlıyor ifadelerini kullandı. Şamil Tayyar gibi AK Parti içinden bazı isimlerin de son dönemlerde daha cesur çıkışlar yaptığını belirten Altaylı, bu durumu ittifakta güvenin sarsılmaya başladığı yönünde değerlendirdi. Altaylı ayrıca bu çatlağın ne kadar büyüyeceğini, hangi hızla ilerleyeceğini bilmiyoruz. Bu bir otomobil camı değil, bu bir siyasi ittifak. Ama siyasi hava ısındıkça bu çatlak da genişleyebilir diyerek önümüzdeki günlerde Cumhur İttifakı cephesinde beklenmedik gelişmeler yaşanabileceği uyarısında bulundu. Sonuç olarak Fatih Altaylı'nın değerlendirmesi, Bahçeli'nin net ifadelerinin arkasında daha karmaşık bir siyasi denklem olduğuna işaret ediyor. Mümtazer Türköne'nin çıkışı ve sonrasında gelen tepkiler, ittifakın iç dinamiklerinde bir şeylerin değişmekte olabileceğini gösteriyor.